Hadi oturun oturun. Hadi. Ay anacığım. Of. Şu şehri gezeceğiz diye ayaklarımın altını nasıl bağladı ya?
<laughs> Bizim köyde eşek vardın. He, burada yok. Biz de kendimize bindik, bedavaya geldik.
Lan ne yapıyorsun sen be?
Epe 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 epe.
Lan seni aklı var mı yok mu? Lan sen geri zekalı mısın? Ben sana mı bineyim lan? Sen niye biliyorsun kız sen? Ha?
He, bağ güldü, bağ güldü.
Epe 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 epe.
Lan sen olacak işleri konuşsa, olmayacak ne varsa onu konuşuyorsun lan. Vallahi.
Binersin tabii. Ee, yakıt istemez. Ben simit alıversin yeter.
Ne örneği veriyor lan? Sen kadın deli diye deli.
Epe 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 epe. Zeli abla, Zeli abla, ben marketten alışveriş yaptım ama ürün almayı unutmuşum. Sadece poşet var.
<laughs> Yani para verdi de poşet mi aldılar?
He, sorun değil. Biz yeni ev aldık arı inşaattan. Salonu koyarım, süs olur.
Herkes zaten arı inşaattan alıyor evi. Ben ne istiyorum? Ben ne istiyorum?
Kız bana bak, arı inşaattan ev aldıysa, içine eşya koymadıysa, poşet mi koyacak? Tam senlik iş.
Olsun, boş evde geniş oluyor. Neyle dolduracağız?
Bak Zeyla abla, herkes arı inşaattan ev alıyor. E, biz de burada gelmiş havuz başında oturuyoruz.
Alırız uşağım, alırız. Sen merak etme, alırız.
Uşak dilek diledi. E ben ne istiyorum? Ben de dilek dileyeceğim.
Ne dileyeceği bakayım dey baba?
Belediyenin havuzunu köye taşıyıp orada süs olsun diye onu dileyeceğim.
Asıl senin kafaya süs lazım. Ver şunu bana. Al bakalım. Allah. Kız gelsenize buraya, nereye gidiyorsunuz? Biri savur, biri dilsiz, biri sap. Kız gel şunları yakalayalım, yürü. Gelin gelin, bekle yakala, bekle, bekle, gel gel gel.